Berat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz sohbetimize başlamadan önce?
Tabii. İsmim Muhammed Berat Geyik. Bursa'da doğup büyüdüm. Boğaziçi Üniversitesi İşletme son sınıf öğrencisiyim.
Burası aslında çok köklü bir yer ama buraya Tatvan bölgesine yeni geldik, bebek bir işletmeyiz. Bu süreç nasıl işledi, nasıl karar verdik, bunları öğrenebilir miyiz sizlerden?
Aynen öyle. 1995 yılından beri tekstil sektöründe genel olarak Bursa ve İstanbul ağırlıklı çalışıyorduk. Geçen seneden itibaren Ağustos-Eylül ayında bir kendi üretim tesisimizi kurma fikri ortaya çıktı. Bunun için de teşviklerden ve desteklerden yararlanmak için Doğu bölgelerinde bir ilde, bir ilçede başlamak istedik. Bu sebeple Tatvan'ı seçtik, Tatvan'a geldik. Ekim ayından beri tam faaliyette diyebiliriz burası.
Şimdi bizler burada neler yapıyoruz peki?
Burada kesim atölyemizden ütü pakete kadar kumaş girdikten sonra son mamul olarak çıkıyor üretim tesisimizde. Aşağıda kesildikten sonra dikime giriyor. Dikimden sonra aşağıya temizlemeye, ütülendikten ve paketlendikten sonra kolilenerek yurt dışına ihracat, Fransa'ya gönderiyoruz mallarımızı.
Bizler sizlere teşekkür ederiz ve bu yolda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim Zehra Hanım, sağ olun.
Efendim, bir sonraki konuğumuzla görüşmek üzere. Ben Zehra Fidan, Çat Kapı devam ediyor.